Türkiye ve dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün yeni varyantı olan Delta, dünya genelinde hızla yayılıyor. Türkiye'de de son bir haftada artan vaka sayılarından sonra esnaflar da kapanmaya gidilebileceğini, bunun olmaması için tedbirlerin şimdiden alınması gerektiğini savundu.
İnşallah e, e, kapatmazlar da etkisi de olur yani. Bu denizde millet gitti, sahillerden geldi, tekrar kapanma şeysi olur. Tabii bir zor, tabii zorluk çektik biz. Bir, bir yıldır kapanma zorluk çektik, çekmedik değil. Şimdi esnafın hepsi perişan duruma düştü. Kirasını ödeyemediler, borçlarını ödeyemediler. Şimdi bir daha kapanırsa esnaf perişan olacak. İnşallah kapanmasın. Sahillere akın etti, oradan gelenler kapanacak. Sahil şeyler bitsin, tekrar bir daha kapanacak. Onlar şey olacak. İnşallah kapanmasın.
Ödemelerde zorluk çektiklerini ve iş potansiyelinin düştüğünü belirten esnaflar, kısıtlamaların olduğu dönemlerde oldukça zorlu günler yaşadıklarını söyledi.
Ya şu durumda kapanır. Ee, bize esnaflar olarak çok kötü etkisi vardır zaten. Biliyorsunuz ödemelerde güçlük çekiyoruz. İş potansiyeli düşüyor. İnsanlar tamamen giyim, e, ayakkabıdır. Bu tür şeylere bakmıyorlar. Tamamen gıdaya yöneliyorlar artık. Kapanma sürecinde yani ödemelerde çok zorluk çekiyoruz. Özellikle çek ve senetlerde olsun. Yani e, sıkıntı oluyor ya. Yani biz esnaf esnaflar olarak çok problemler yaşıyoruz bu konuda.
Peki öyle bir ihtimal var mı kapanma?
Var tabii ki. Var. Yani turizmi açtığına göre yüzde yetmiş, yüzde seksen kapanma ihtimali büyük. Zaten vaka arttı. Parklarda olsun, A V M'lerde olsun, piknik alanlarında olsun özellikle. İnsanlar dip dibe, burun buruna.
Yani üç doz değil altı doz bile vursak herhalde pandemimiz bitmeyecek gibi gözüküyor. İnsanlar bilinçli değil. Esnaf olarak biz destekliyoruz. Yani tabii hükümetimizin yapmış olduğu, devletin yapmış olduğu önlemler çok güzel. Ama esnaf açısından mesela pandemi destek programları olsun, ondan sonra hiçbir kimse gelmiyor. Yani hepsi milletvekilidir, belediye başkanlarıdır. Yardım açısından, destek açısından hiçbir şey yok. Yani o da beklenilen bir şey ama bu sefer artık bir yerden patlar. Nasıl patlar? Bu üç lirayla beş lirayla yardım destek paketiyle, belediyenin gıda desteğiyle bu olacak bir şey değil. Ya komple olması lazım, hayat durması lazım. O da zor bir şey. Ya da herkes için eşit bir şey olması lazım. Ki aynı şekilde bu şekilde devam ederse yirmi bin otuz bini yine görürüz ve kapanırız. Allah muhafaza.
Kapanması esnafı kötü duruma düştü yani. Şimdi herkesin borcu, şeyi var yani, ödemesi var. Şimdi kapanırsa o sıkıntılı olur esnaf durumda ama kapanmasa da <laughs> esnaf için iyi olur yani, demek istediğim bu yani.
Şu an için vaka artışlarının endişe verici olduğunu belirten esnaflar, eğer bir kapanmaya gidilecekse devletin eşit bir şekilde esnafa yardım eli uzatması gerektiğini aktardı.
Valla e, gidişat iyi değil. E, vakalar gün geçtikçe gene çoğalmaya başlamış. Haberlerde izliyoruz.
E, ama bu çok büyük bir sıkıntıya e, sebep olacağını düşünüyorum. Çünkü bir anda böyle pat diye açılıverince insanlar da ne olduğum delisi gibi oldu böyle. Bir anda herkes e, sokaklara coştu ve kimse şu anda maskeyle de dolaşan yok. E, ben iki gün önce Balıkesir Edremit'te, Edremit'teydim. Tıklım tıklım her yer. Bütün plajlar tıklım tıklım mesela. Ondan dolayı bu ileride yani Ekim gibi tekrar e, hükümet tekrar kapanmaya gider diye düşünüyorum. E, bu turizm için açıldı zaten biliyorsunuz. E, ondan dolayı da m, sıkıntılar yaşayacağız diye düşünüyorum ya. Kapanırız tekrar. Gidiyor tabii. Geçenlerde, geçen ilk pandemi başladı başlayalı ben neredeyse aşağı yukarı dört dört buçuk ay falan kapalı kaldım. Hani kapanmaya e, uyduk daha doğrusu. Hani e, diyorlardı ya kapanın, evde kalın falan diye. Biz onlara çok uyduk. dört yıl boyunca, dört yıl diyorum pardon, dört ay boyunca ben hiç açmadım mesela. E, tamam biz mesela el işçiyle iş yapıyoruz. Ben evim, evimde de küçük bir atölyem var. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama insanlar çok zorlanıyor şu anda. Yani tekrar bir kapanmaya giderse e, esnafların yüzde yetmişi iflasa gider diye düşünüyorum. Yani buna hükümet bu sefer çok iyi bir karar vermeli. E, kapanacaksa da esnaflara, bütün esnaflara adaletli bir şekilde dağıtım yapmalı diye düşünüyorum. Çünkü esnafların durumu hiç iyi değil şu anda. Şu anda e, bir Avrupalı bir sezonumuz var. Biliyorsunuz İç Anadolu bölgesinde de çok Avrupalı e, gurbetçilerimiz var. Onların gelmesiyle bir hareket var. Ama onlar da işte dokuzuncu ayın on beş gibi giderler. Gittikleri zaman tekrar biz bize kalacağız ve Eylül'den sonra tekrar kapanırsa e, çok kötüye gider bu ülke diye düşünüyorum. Yani bu buna iyi bir önlem alınmalı.